Artister'la WordPress teması oluşturmak için eğer başlangıç ekranınız Show on Startup şeklinde seçiliyse buradan Content Management System temalardan WordPress seçebilirsiniz. Ya da bu yok ise paletten New diyebilirsiniz. New dedikten sonra yeni doküman formundan WordPress'i seçebilirsiniz. WordPress seçtiğimiz zaman karşımıza WordPress'e uygun şekilde bir tema çıktı. Başlangıç teması çıktı. Bu temayı kaydederek işlerimize başlayalım. Kaydetmek için yine paletten Save deyip kaydedebilirsiniz. Masa üstüne ben Davut Resul Blog diye kaydediyorum temamı. Masa üstüne bakarsam burada bir tane dosya oluşturuldu. Özelliklerine bakarsam 200 kilobaytlık bir dosya. Şimdi şöyle yapacağız. Bu temamızı export edeceğiz. İlk olarak sağ üstte, sol üstte export var. Export'u tıklıyorum. Export tıkladıktan sonra bilgisayarıma geliyorum. C'ye geliyorum. XAMPP'a geliyorum. DavutResul.com'un olduğu dizine geliyorum. Buradaki content'e daha sonra temaya geliyorum. Temaya geldikten sonra tamam dediğim zaman export dizinini seçmiş oldum. Buradaki temamı isimlendireceğim. Bu temama Artister 1 diyeceğim ve export diyeceğim. Export dedikten sonra dizine gelip bakarsak Artister 1 şeklinde tema var ve temanın dosyaları var. Daha sonra yapacağımız şey ise server'a bağlanıp WP Content dizinine girip iki tarafta da buradaki temayı karşı tarafa yüklemek. 52 tane dosya yüklenecek. Daha sonra yapacağımız şey ise blogumuzun yönetimine girmek. Kullanıcı adımızı giriyorum. Evet, kullanıcı adını girdiğim zaman yönetim paneline girdik. Yönetim paneline girdikten sonra görünüme geliyorum. Görünümün içinde bizim temamız karşımıza çıktı. Anonim tarafından Artister 1.0.1 şeklinde bir tema var. Bakarsak burada tema dosyaları yüklendi. Bu tema Artister 1 adresinde yer alıyor. Daha önce bir tane daha varmış. Onu siliyorum. Şu anda bakarsak anonim tarafından Artister 1.0 denildi. Etkinleştir diyorum.
Etkinleştirdikten sonra blogu ziyaret edersek bizim buradaki görüntümüzün aynısı buraya da gelmiş geliyor. Bakarsak menümüz aynı şekilde, kategorilerimiz aynı şekilde, arka planımız aynı şekilde, her şey aynı. Şimdi yapacağımız adım adım Artister'daki Color Fonts, Layout, Background, Sheet, Header, Menu, Article, Sidebar, Vertical Menu, buton şeklinde buradaki sistemi geliştirip template'imizi oluşturmak.